Evet, bu dersimizin konusu oluşturduğumuz divleri nasıl konumlandıracağız? Nereye, konum ne demek? Yeri. Yani nereye yerleştireceğiz? Burada dört farklı yöntem var ama bunlardan birincisi olan statik konumlandırma dediğimiz şey zaten normalde de varsayılan değeri statik. Yani kaydırma çubuğuna göre hareket ediyor. Yukarıda kalıyorsa kaydırma çubuğu aşağı indikçe yukarıda kalıyor. Yani kayboluyor. Kaydırma çubuğu onu gösterecek yere geldiği zaman gösteriliyor. Yani herhangi bir sabitliği yok. Dolayısıyla bu zaten bilinen, yani HTML'in varsayılan değeri bu olduğu için şu andaki hali gibi bakın gösteriyorum. Şunu daha açalım. Bunun gibi bakın. Kaydırma çubuğunu kaydırdıkça kayboluyor. Şu anki haline statik diyoruz arkadaşlar. Ha burada biraz daha olsa bunlar da aşağı indikçe bunlar da kayboluyor. İşte buna normal yerinde durmasına, konulan yerde beklemesine, herhangi bir harekette bulunmamasına statik diyoruz. Normal hali zaten statik. O yüzden buna çok üzerine durmaya gerek yok. Bu sabiti bir sonrakinde göstereceğim. Daha mantıklı olur. Şu önce bir göreceliği göstereyim sonra. Şimdi göreceli dediği arkadaşlar altındaki ve üstündekine göre yani yer alacak. Bakın burada diyor ki normal konumlandırma referans noktası olarak düşünürsek, yani o yukarıdaki üstündekini normal konumlandırmış olanı referans kabul edersek diyor, orayı sıfır kabul edersek bir sınıf seçisine position relative, biz bunu fark etmez. Kutuya kendimiz de vereceğiz zaten. Yani bakın diyoruz ki pozisyonu, yani sayfa içerisindeki yeri, hani nasıl bir futbolcunun pozisyonu vardır, işte orta saha, işte forvet veya bek gibi. İşte biz de bunun pozisyonunu vereceğiz. Bu divin o sayfadaki pozisyonunu. Diyor ki normal olanlara göre diyor eksi 20 piksel soldan, yani biraz daha soldan başlayacak diyor. Sınıf seçimi kullandığı her normal konumlanmış elemanlara göre 20 piksel daha soldan konumlanacaktır diyor. Evet, şimdi bunun ne manaya geldiğini gösteriyorum. Bakın bunların hepsi,
Ha? Sen nereden biliyorsun bu kadar şeyi Tanju abi?
gençler hoş geldiniz, devam ediyoruz. Şimdi bakın bunların dördü de normal pozisyona yerleştirilmiş. Dört tane div normal alt alta yerleştirilmiş. Şimdi ben diyorum ki mesela şu olsun veya şu olsun, fark etmez. Kutu 3.
Diyorum ki bu kutu 3, geliyorum. Bakın buna bir farklı bir pozisyon belirleyeceğim. Diyorum ki geldim. Bu kutu 3'ün pozisyon tipi relatif olsun. Şimdi normalde değiştirmediğimiz sürece, az önce de söyledim. Normalde değiştirmediğimiz sürece bunların pozisyonları statiktir. Yani normal. Ekledikçe eklenir, aşağı indikçe kaybolur. Bu. Yani değiştirmediğimiz sürece bu kutuların position'ları, position özellikleri statiktir. Normal her zaman gördüğümüz gibi kullanıldığı yere dur. Ama şimdi relative ne demek? Relative de şu. Relative dediğimiz zaman göreceli bir pozisyon alacak. Yani üsttekinde ve alttakine göre bir kendine konum belirleyecek. Dedik ki üst, yani normal olanlara göre, normal olan kutulara göre top üstten, normal olan kutulara göre üstten 30 piksel yukarı aşağıda ve pardon, bakın bu position'ı yazdıktan sonra top diye bir özellik kullanıyorum. Nedir bu? Tamam, bunun pozisyonu göreceli olsun. Yani diğerlerine göre bir pozisyon alsın. Tamam. Ama nasıl bir pozisyon alacak? Normal olanlara göre 30 piksel üstten daha açık ve soldan da left 50 piksel olsun. Bakın bunu göreceksiniz şimdi. Şimdi nereye verdik biz bunu? Hangi kutuya verdik? Kutu 3. Şu kutu 3'e bakacağız. Değerlerimiz. Evet bak. Şimdi göreceli demek bu normal olanlara göre diyor. Bakın. Bu normal olanlara göre, normal şu div'e göre nasıl olacak göreceli? Buna göre 30 piksel üstten açıklık ve buna göre, yine buna göre arkadaşlar 50 piksel soldan açık. Bakın şurası 50 piksel soldan dediğimiz, burası da 30 piksel. İşte gördüğünüz gibi bu divi normal divlere, yukarıdaki üstteki normal dive göre buna göre bir pozisyon aldı. Buna göre nasıl bir pozisyon aldı? Üstten 30 piksel boş aşağıdan ve soldan 20 piksel, soldan 50 piksel soldan. Aşağıdan bakalım bir de. Bottom diyelim.
Evet. Alttan da 30 piksel verdik. Evet. Buradan da bugün tabii şuradaki kısmı herhalde 30 piksel olacak. Şu alt kısımda da boşluk. Sanırım bu da normal olduğu için o boşluğu vermedi. İşte böyle div'e pozisyon belirleyebiliyoruz. Yani istediğimiz pozisyonu, istediğimiz yukarıdaki yani göreceli manası şu, kendisinden üstteki div'e göre pozisyon alıyor. Nasıl pozisyon? Üstten ve soldan pozisyonunu vermiş olduk. Şuna da verirseniz yine buna göre bir pozisyon alacaktır arkadaşlar. Bakın kutu 2'ye verelim beraber. Tabii bunun pozisyon alabilmesi için önce yukarıya doğru pozisyon alabilmesi için relatif diyoruz. Yani göreceli. Kendisinden üsttekine göre pozisyon alacak. Tamam. Peki nasıl pozisyon alacak? İşte top 40 piksel diyelim. Bakın bu sefer sadece top dedim. Üstten 40 piksel kadar bir boşluk olacak şekilde pozisyon. Bakın. Sadece üstten verdi. Yani sadece üstten boşluk. Bu yukarıdakine göre üstten 40 piksel aşağıdan başlasın dediğim için relatif. Bakın bu. Soldan vermediğim için görünmüyor. Soldan da verebilirim. Yine bu normal yukarıdakine göre soldan 100 piksel daha yandan olsun dedik. Soldan olsun. Bakın. Evet. Gördünüz mü? Bu da 100 piksel. Neye göre? Buna göre. Bu div'e göre, yani üstündeki div'e göre, göreceli dediği bu. Başkasına göre yani. Bu üstündeki div'e göre 40 piksel aşağıdan başlasın top ve 100 piksel soldan başlasın. Yani şu arası 100 piksel. Ha bunu da biraz daha kaydırırsanız diyelim. Bu da bu tarafa doğru kayacaktır. Yani demek istediğim şey şu. Bu ikinci div pozisyonunu kime göre alıyor? Buna göre alıyor. Yani üsttekine göre pozisyon aldığı için göreceli diyoruz arkadaşlar. Başkasına göre bir pozisyon aldığı için buna göreceli diyoruz. Diğeri sabit konumlandırma. Pardon, sabiti bize pardon. Mutlak konumlandırma. Ona da verelim burada. Net bir adres. Bakın buradaki ne dedik? Bu ikincisi ne dedik arkadaşlar? Yukarıdakine göre bir pozisyon alıyor. Bu hareket ederse sola doğru diyelim buna da. Bu hareket ederse bu da hareket edecek. Çünkü hep buna göre pozisyon alacak. Bu ikinci buna göre pozisyon alacağı için bunu biraz daha sola alırsam bu da biraz daha sola gelecek.
Bunu biraz daha işte diyelim aşağı doğru alırsan yukarıdan bu da biraz daha aşağı doğru gidecek. Yani bu 2 numaralı relative dediğimiz kutu buna göre pozisyon, buna göre konum aldığı için göreceli diyoruz. Bir de mutlak var. Mutlak pozisyon. Yani ben ona tam bir koordinat söyleyeceğim. Kimseye bakmayacak. Orada biri varmış yokmuş önemli değil. Gidecek benim söylediğim pozisyona, benim söylediğim konuma X ve Y koordinatında benim söylediğim yere gidecek, yerleşecek arkadaşlar. Beraber yapalım. Buna da ne diyelim? Hangisine diyelim? Kutu 4'e diyelim. Sonra 1'e diyelim. Evet, mutlak bir pozisyon. Tam söylediğim yere yerleşsin istiyorsak arkadaşlar, tam söylediğimiz yere yerleşsin istiyorsak o zaman position'ımızı absolute. Bu mutlak demek arkadaşlar. Yani ben nereyi belirtirsem top, right, left neyse benim belirttiğim yere tam olarak yerleş diyorum. Diyorum ki üstten 150 piksel, soldan da sallıyorum 300 piksel. Evet, bakın sanırım üstten 150 piksel, soldan da 300 piksel olan konum neresiyse dördüncünün oraya yerleşmesi, evet burasıymış arkadaşlar. Üstten 150 piksel, bakın mutlak. Tam en aşağıdaydı. En aşağıdaydı, bak nereye geldi. Ben mutlak deyince arkadaşlar bakın ne oldu? Üstten 150 piksel, soldan 350 300 piksel dediğim yere yerleşti. Ve biraz sağa kaydım, sonra yeni bir tarafa alacağım. Mesela üstten 250 piksel, soldan da 500 piksel dedim. Bakın bir aşağı gidiyor. Şimdi nedir? Üstten 200 piksel, soldan da 500 piksel. Tam bunun konumu oraya yerleşmiş oldu. Bu da mutlak. Tam söylenen yere, tam adrese yerleş yani. Benim söylediğim yere git yerleş. Başkasına göre değil. Bakın bu neye göre hareket ediyor? Buna göre. Başkasına göre hareket ediyor. Bu buna ne diyoruz? Göreceli. Başkasına göre. Bu mutlak. Adresi belirtiyorsun. Soldan 200 piksel, pardon, üstten 200 piksel, Soldan 500 piksel diyorsun. Tam dediğin yere geliyor, yerleşiyor. Buna da mutlak pozisyon diyoruz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar hepsini yapabiliriz. Buna da aynı şekilde mesela buraya biraz daha sonra kaydırabilirsiniz. İstediğiniz gibi pozisyon verebilirsiniz. Hepsi için böyle. Bir de fixed diye bir mevzu var arkadaşlar. Şurada kaydırma çubuğu var mı? Evet, güzel. Bakın şimdi bir kutu yapacağız beraber. Şurada yapalım. En üstte yapacağım bu kutuyu. Div dedim. Ayırdım şöyle. Burayı en üstte yapacağım. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Buna menü ID'sini vereceğim. Menü dedim. Tamam mı? Burada bir kısa bir menü yapacağım. İşte A etiketiyle href diyez vereceğim hepsine. Gitmesine gerek yok. Ana sayfa. Hepsi diyezli olabilir. Problem değil. Evet, ana sayfa. Tarihçe. Ne diyeceğiz buna? Şubeler diyelim. Ve iletişim diyelim. Bunu da ileride daha gelişmişini göreceğiz. Diyelim ki böyle bir menü yaptınız ve geldik. Bunun işte özelliklerini beraber belirleyelim. En üstte koyacağız ya bunu. En üstte koyduk. Fark etmez. İstediğiniz bir yerde bunun özelliklerini beraber belirleyelim. Şuraya diyelim. ID olduğu için mecbur diyezle başlayacağız. Menü, menü. En üstte böyle bir div yapalım. Bir genişlik verelim. Width 800 piksel. Yükseklik vermedim ama belki biraz da yükseklik lazım olabilir belki şey olduğu için. Height 40 piksel. Şöyle. Bunlar diyez olduğu için bağlantı olduğu için ha bir de buna border de verelim, böyle olsun border. Şimdi aqua olsun, önemli değil. 8 piksel kalınlığında olsun ve solid, pardon, solid olsun. Evet, bu menümüzü bir görelim. Gelsin. Evet, şu. Bakın böyle bir menü geldi. Biraz da açalım aşağıdakiyle arasını. Margin tabii top, pardon, bottom altına vereceğiz ki ilk o misyon diviyle arasını biraz ayırsın. 30 diyelim.
Bu. Evet, bakın. Bu da bu. Bu şekilde bir menü. Fark etmez. Ben bunun tabii text align'i de center diyerek içindekileri ortalayabilirim. Evet, ortalandı. Biraz içeriden boşluk istiyor. Padding'le beraber menülerin biraz aşağı inmesi lazım. Padding tabii sadece üstten verin, çok da dağılmasın. Padding top 15 piksel diyelim. Bakın bu çok yukarıdan ya, padding deyince biraz içeriden boşluk verecek. Padding top 15'i için alabiliriz. Evet, kaydetmemişiz. Bakın aşağıda indi bu. Tamam, mühim değil. Şimdi buna bir menü düşünün. Menü kabul edin arkadaşlar. Bu menüde de şimdi diyelim ki ben bunu buraya sabitlemek istiyorum. Şimdi sabiti göstereceğim mi? O yüzden. Sabit ne demek onu gösteriyorum. Bakın herhangi bir div'i, yani farklı bir ama div anlatıyoruz. Herhangi bir div'i sabitlediğiniz zaman, yani fixed, sabitle, bulunduğu yere sabitlediğiniz zaman bu statikler hareket etse bile, bakın şu anda statik. Yani kaydırma çubuğuyla beraber hareket ediyor. Kaydırma çubuğuna görünüyorsa görüyor, görünmüyorsa görünmüyor. Kayboluyor. Bu. Ama siz bunu fixed, yani o mekana tam çakarsanız, bakın kaydırma çubuğu hareket etse de bu sabit olacak. Bulunduğu yeri, yani şuradaki pozisyonunu hiç kaybı, ekran hep burasında olacak. Her daim bunlar ne kadar hareket etse de bu hareket etmeyecek. Ekranın burasında hep sabit olacak. Bu da sabitlemek için. Position'ını biz bu menünün position özelliğini relative değil de fixed yaparsak arkadaşlar, o zaman bu görüntü, yani şu div buraya, ekranın bu görüntüsündeki tam buraya sabitlenmiş oluyor ve ne kadar ekran hareket etse de bu ekran bu hareket etmiyor. Bakın bu da yukarı geldi. Buraya sabitlendiği için ortaya kalktı bakın. Bakın bu burada sabit. Gördünüz mü? Bak diğerleri hareket etse bile bu orada sabit. Gördüğünüz gibi sabit. İşte fixed bu. Genellikle menüler için bu yapılır. Bakın bu sabitlendi ve gördüğünüz gibi bu şekilde istediğiniz gibi hareket ettire. Hani ne kadar kaydırma çubuğu hareket etseniz de bak bu sabit. Gördüğünüz gibi bu menü divi sabit arkadaşlar. İşte buna da fixed, yani sabitleme pozisyonu diyoruz. Evet, burada göstermiş. Bakın sabitledik. Top 30 ya, bu da boşluk verilebilir. Hani isteyen boşluk da verebilir.
İşte diyelim ki üstten zaten var ya, soldan mesela. Biraz bulunduğu yerden bir 150 piksel bu tarafa attım bakın. Bakın geldi bu tarafa doğru ve böyle şu 150 biraz daha atabiliriz bu tarafa. Bu şekilde zaten 100 burası vardı. 50 daha 150 olmuş oldu. Daha da bu tarafa atabilirsiniz arkadaşlar. İşte böylelikle bunun esprisi şu. Buraya bunu sabitledik. Ne kadar kaydırma çubuğu hareket etse de bu bulunduğu görüntüde sabitlendiği bu yerden hiç ayrılmıyor. Hep aynı yerde sabit bekliyor arkadaşlar. İşte bu şekilde buna da sabitleme diyoruz arkadaşlar. Statik konumlandırma dediğimiz şey normal hali. Şunlar statik. Mesela şu statik kaydırma çubuğuyla beraber o da hareket ediyor ve kayboluyor. Buna statik. Normal olan bu. Sabit şu. Görüntüye sabitleniyor. Kaydırma çubuğu ne kadar hareket ederse etsin o hep görüntünün aynı yerinde sabit bekliyor. Göreceli üstündekine göre pozisyon alıyor. Bakın bu yukarı çıkınca bu da yukarı çıktı. Gördüğünüz gibi beraber. Buna göre pozisyon alıyor. Bu ikinci göreceliydi. Buna göre pozisyon alıyor. Buna göre işte üstten 30 piksel. Buna göre yine soldan 50 piksel yanda oluyor. Yani bunun pozisyonu üstündekine göre olduğu için buna da göreceli diyoruz arkadaşlar. Evet, mutlak da şuydu. Tam bir adres. Soldan, bu şey üstten bu kadar, soldan bu kadar, tam bu koordinata yerleşti ise buna da mutlak koordinat, mutlak pozisyon diyoruz arkadaşlar. Üst üste gelenlerde arkadaşlar ise burada bir özellik gösterip bitirelim dersi. Şimdi mutlak olanı bir yerde bir şey yapacağım ben. Şu mutlak olan hangisiydi? Sonuncuydu herhalde. Mutlak position hangisiydi? Şu absolute. Evet. Bunu biraz arkadaşlar şey yapıyorum. Evet. 150 piksel diyorum. Arkadaşlar bakın. Heh. Bak görüyorsunuz mu? Burada dikkat edin. Bakın bunlar ikisi üst üste geldi. Şu bununla şu ikisi üst üste geldi. Şu an hangisi görünüyor? Şu görünüyor. Bununki görünmüyor. Zaten siyah. Biraz da siyah olduğu için. Şu görünüyor olması lazım. Ama biraz daha 150 değil de 200 dersek daha bir net olur herhalde. Evet. 250 Evet, şöyle diyelim. Hem üst üste gelsin hem de şey yapmıyorum. Ha, pardon, üzerine çıktı. Evet. Üst üste gelsin. Bakın böyle üst üste gelme durumlarında diyelim iki div üst üste gelmişse bunlardan hangisinin görüneceğine Z indeks karar veriyor. Z indeksi küçük olan altta kalıyor. Z indeksi büyük olan üstte kalıyor arkadaşlar. Mesela ben diyeyim ki şunun Z indeksini küçülteyim. Hangisi üstüne geldi? Kutu 4 ile kutu 1. Dedim ki senin Z indeksin 1 olsun. Bu küçük olsun. Kutu 1 2 biraz büyük olsun. Senin Z indeksin büyük olsun. 2 olsun. Neye göre 2? Yani buna göre büyük. Bu 1, bu 2. Bakın. Evet, şurada değiştirirsek bunu Evet, herhalde. Yani tam üst üste gelmek için tam anlaşılmıyor. Şuradan belki anlayacaksınız. Bir saniye. Evet. Şunu göstereyim. Bakın ha, burada. Şimdi buradan baktığımızda iki kutu üst üste gelmiş. Görüyorsunuz. Biri bu, biri bu. İşte bunlardan mesela şu anda hangisi? Sarı olan üstte. Hangisi? Sarı olan hangisi? Şu. Kutu 2 olan. Bakın bu Z indeksi 1 olduğu için üstte kalmış. Bunun Z indeksi eksi 1 olduğu için altta kalmış. Eğer bunun Z indeksini 1'de eksi 1'de 2 yaparsak bundan büyük olacağı için bu sefer yeşil üste çıkacak. Sarının sadece şu kısmı görünecek. Yani üst üste gelen divlerde buradaki gibi üst üste gelen divlerde Z indeksi büyük olan üstte görünür. Z indeksi küçük olan altta görünür. Arkadaşlar Z indeksi de bu.